Hepinize merhaba arkadaşlar. Figürler dizisinin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Öldü. Ne? Burger öldü mü? Burgeri son bir kez daha kontrol alacağız. Tamam. Ne? Bu nasıl olabilir? Hastamızın kalbi atıyor. Hemen hasta yakınlarına söylemeliyiz. Ne oluyor bana ya? Hasta yakınları, size bir şey söylemem gerekiyor. Ne diyeceksiniz doktor bey? Böyle bir şeyin olması çok zor ama Burger yaşıyor. Nasıl yaşıyor olabilir? Ah, ne oluyor bana, ben neredeyim? Ah, hatta hastamız uyandı. İsterseniz Burger'in yanına gidebilirsiniz. Tamam, hemen gidelim. Kardeşim uyandın. Ne oluyor? Niye Burger'in yanındasınız? Kardeşlerim, Burger ölmedi. Ne? Haydi arkadaşlar, hep beraber oyuna. Arkadaşlar, Figürler dizisinin dördüncü bölümü burada sona erdi. Abone olup like atmayı unutmayın. Beşinci bölümde görüşürüz.